Evet, ne istediğini söyleyebilirsin.
Yüce Onos, ben de Selena gibi görünür olmak istiyorum.
Ya, demek ki dünyadaki insanlara görünmek istiyorsun.
Evet, bunu çok istiyorum. Binlerce yıldır yapamadığım tek şey insanoğluna insan gibi görünmek. Bunu çok merak ediyorum Yüce Onos.
Pekala. Görünür olmanı kabul ediyorum. Ancak bir şartla.
Şart mı? Nedir?
İnsan olduğun zaman kesinlikle sihir yapmayacaksın.
Peki, kabul ediyorum.
Ama bir hatanı görürsem, eğer sihir kullanırsan bütün görünebilirlik özelliğini elinden alırım.
Yok yok Yüce Onos, hiçbir hatam olmayacak, emin olabilirsiniz. Yalnız benim de sizden bir isteğim var.
İstek olarak istedin işte. Bir tek hakkın vardı. Başka bir şey isteyemezsin.
O zaman bir rica diyelim Yüce Onos. Zaten küçük bir şey.
Nedir rican?
Bu konuştuklarımız siz ve Sayın Konsey arasında kalsın. Kimse duymasın. Ne olur ne olur. Özellikle de Selena.
Pekala, pekala. Kimse bir şey bilmeyecek.
Yaşasın! Ben de Selena gibi görünür olacağım. <laughs>
Ay, ay bunlar da nereden çıktı? Ay, gidin bahçemden gidin. Gidin. Yeşilliklerime zarar vermeyin. Saatlerdir uğraşıyorum bunları dikmek için. <laughs> Yetişin. Komşular bahçemi yediler bitirdiler. <laughs> Çıkın dışarı.
Oo! Maşallah, maşallah şunların güzelliğe bak. Van'da mı bunlar bacım?
Bu ses. Allah'ım bu sesi bir yerden tanıyorum. Seni tanıyor muyum ben?
Yok yok yok, ne münasebet.
Sen de kimsin o zaman be?
Kinyas. Ama siz bana kısaca Kinyas diyebilirsiniz. Yalnız bizim köyde keçiler yonca darlasına daldılar mıydı?
Ay tamam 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 uzatma uzatma. Seni aldım işe. Bahçıvan olarak işe alındın, hadi gözün aydın.
Sağ olun.
<laughs>
Sağ olun.